Evet, horozlar ve çocuklar ne kadar güzel değil mi? Şimdi siyasete geçiyoruz. Siyasetin tansiyonu malumunuz yüksek, seçim sattım haline kelimenin tam anlamıyla girmişken ki psikolojik olarak seçim atmosferini iyiden iyiye hissederken neler olup neler bitiyor. Şöyle her cenaha, her cepheye bir bakalım. Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Mehmet Uçum CNN Türk'te bir televizyon programına katıldı ve Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yeniden aday olup olmayacağına ilişkin yürütülen bu spekülatif bazı açıklamalara ilişkin yorum yaptı, değerlendirme yaptı. İki dönem şartının 30 Nisan 2018'den sonrasını kapsadığını söyledi. Ondan sonra AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Hamza Dağ da Erdoğan'ı yeneceğiz dediniz, kendi beceriksizliğinizi perdelemeye çalışıyorsunuz dedi. Onun dışında AK Parti Grup Başkan Vekili Bülent Turan da eskiden dile getirilen bu hukuk dışı iddiaları yeniden gündeme taşıyorsunuz dedi.
Altılı Masa'nın 11. toplantısında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın adaylığıyla ilgili ifadelere tepki ard arda geldi. Cumhurbaşkanı Başdanışmanı ve Cumhurbaşkanlığı Hukuk Politikaları Kurulu Başkan Vekili Mehmet Uçum, muhalefetin Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ikinci kez aday olamayacağı yönündeki iddialarına yanıt verdi.
Sayın Cumhurbaşkanımız sunduğunda
Başdanışman Uçum, 101. maddede yapılan değişikliğin 30 Nisan 2018 tarihinde yürürlüğe girdiğini hatırlattı. 101. maddenin değişik hükümlerinin yeni, eski metinleri tekrar eden hükümlerin eski olduğu iddiası geçersizdir. 101. madde bütün hükümleriyle yeni sisteme uygun yeni bir düzenleme olarak yürürlüğe girmiştir açıklamasını yaptı. Altılı Masa'ya bir tepki de AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Hamza Dağ'dan geldi. Bugün de Cumhurbaşkanımızın adaylığını tartışmaya açamadınız diyen Dağ, Erdoğan'ı yeneceğiz dediniz. Seçim ve mağlubiyet yaklaştıkça korkmaya başladınız. Kendi aday çıkaramama beceriksizliğinizi perdelemeye çalışıyorsunuz ifadelerini kullandı.
Yalan ve manipülasyona sığınmış vaziyette.
Sosyal medya hesabından açıklamalarda bulunan Hamza Dağ, anayasa ortada, yasa açık. Recep Tayyip Erdoğan'ın adaylığının önünde hiçbir engel yok. Korkunun ecele faydası yok. En güçlü adayınızla gelin diyerek yine kazanacağız ifadesini kullandı.
Tamam.
AK Parti Grup Başkan Vekili Bülent Turan da Twitter hesabından yaptığı paylaşımda Sayın Erdoğan'ın adaylığı önünde hiçbir engel yok dedi.
Tamam.
Turan, eğer Sayın Erdoğan 2028'de aday olmak isterse o zaman meclis kararına ihtiyaç duyulur açıklamasını yaptı. Altılı Masa'yı aday çıkaramamakla eleştiren Turan, eski, bilinen, hukuk dışı iddiaları tekrar etmişler dedi.
Bir yandan da tabii seçim için çok önemli başka başka çalışmalar var. Onlar da milletvekillerinin hali hazırdaki görevleriyle ilgili ve aday olabilmelerindeki kıstaslar, ölçütler neler? Milletvekillerinin ne yapması gerekiyor? İşte bunların cevabına bakacağız. AK Parti'de seçim hazırlıkları son sürat devam ediyor.
Anketler yapılacak, alt ve üst komisyonlar aday adaylarını değerlendirecek ve listeye son şekli verilecek.
Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan.
AK Parti 2023 seçimlerinde aday belirleme sürecinde ince eleyip sık dokuyacak. Cumhur İttifakı'nın seçim tarihi olarak 14 Mayıs'ı belirlemesinin ardından seçim çalışmaları hız kazandı. İlk olarak seçim beyannamesinin 23 başlığı belirlendi, üst komisyonlar oluşturuldu. AK Parti Seçim İşleri Başkanlığı şimdi ise adaylık sürecine odaklandı. Takvim netleşiyor. Milletvekili adaylarının seçimden bir ay önce, yani Nisan ortasında tanıtılması bekleniyor.
Gece gündüz durmadan çalışan lider.
Adaylık başvurularının ne zaman alınacağıyla ilgili takvim netleştirilmeye çalışılıyor. Aday adaylarının isimleri ilk olarak alt komisyonda görüşülecek. Elemeden geçenler üst komisyonda değerlendirilecek ve 600 aday kamuoyuyla paylaşılacak. AK Parti aday belirleme sürecinde MHP Seçim İşleri Başkanlığı'yla da yakın temasta olacak. Bu noktada Seçim İşleri Başkanlığı son çalışmaları da ekleyerek bir seçim raporu hazırlayacak. O raporun Şubat ayının ilk MYK toplantısında Cumhurbaşkanı Erdoğan'a sunulması bekleniyor.